Arkadaşlar herkese merhabalar. 17 Ağustos 2022 Karsu Tekstil hisse senedi. Muhteşem son bilanço diye bir yayınım oldu. Şimdi Karsu tarafında arkadaşlar ben 17 Ağustos'ta bir videoyu çekerken işin açıkçası şu bölgeyi bir çanak formasyonu olarak hep değerlendirmiştim. Buradan bir kulp gelir mi gelmez mi diye beklemiştim. Oradaki videoda bakın her gap mutlaka bir gün doluyor mu? Gap'leri neden işaretlemeliyiz? Imbalance'ları neden, alanları neden önemli? Oradaki videoda 16 Ağustos'ta şuradaki aşağıya doğru geldiğini görünce dedim ki yani buradaki gap dolarsa şurada genişte bir fincan kulp formasyonu. Çünkü aşağıdan gelen bakın arkadaşlar bir de günlüklerde şöyle bir trendim var. Bakın birinci temas, ikinci temas. Şurada bir ayı tuzağı. Daha sonra arkadaşlar üzerine doğru bir kuvvetli bir uptrend. Burası çok önemli. Yani videodaki gap alanlarını işaretlememiz gerekiyor. Ben bunu söylediğim zaman bir sürü insan ya bilanço çok güzel buralara gelmez bu hisse senedi demişti. Ben işin açıkçası Investing kullanıyorum arkadaşlar. Bazen garanti yatırımın uygulaması var. Sınırsız alarm kurabiliyorsunuz. Şuradaki gap işi alanlarını ve hoşunuza giden alanları muhakkak bir alarm atın. Bir gün bir uyarı veriyor bir sabah ve arkadaşlar bakın borsada para kazanmak ne kadar kolay. Şimdi burayı oynatıyorum arkadaşlar. Bakın 3x hızında oynatıyorum. Bundan sonra ne oldu? Ben videoyu çektikten sonra şey kırıldı. All time high. Bakın burada bir cebelleştik fiyat. Ben dedim herhalde bu aşağıya gelecek. Şuradaki gap'i alacak. Hep buradaki gap'i bekliyorum ben. Ve arkadaşlar hisse senedi bakın. Yukarı gitti. Tekrar daha önce çizdiğim noktanın pullback'ini gördünüz mü? Buraya bir pullback yaptı. Aslında şuradaki pullback'te alıp benim buradaki trendi takip etmem gerekiyordu. Onu yapmadım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakın. Trendi izliyorum. Videoyu durduruyorum. Nereye işaretliyorum arkadaşlar? Bakın. Şu bölgeyi işaretliyorum. Bu arada trend yapım kırıldı. Farkında mısınız bilmiyorum arkadaşlar. Bakın tekrar fiyatın geldiği yön.
Arkadaşlar gap'imiz doldu. Bakın. Şurada bir alım yaptık arkadaşlar. Gap'te. Bakın gap'imiz kaçtı? 14.44'te bir alım yaptık. Şimdi bundan sonra neler oldu beraberce izleyelim. Grafiği biraz hızlandırıyorum. Bakın gap alanları, imbalance alanları neden işaretleniyor? Bu arada düşerken yine bir sürü gap ve imbalance alanı bıraktı hisse senedi. Sadece bakın hiçbir teknik analiz yapmadım. Aşağıda bir gap noktam vardı. Ne yaptım arkadaşlar? Orayı işaretledim. Bakın. Gap'te yaptığım alım %72 para kazandırdı bana. Ne kadar sürede biliyor musunuz arkadaşlar? 16 Mayıs 2023. Alttan ne yaptım arkadaşlar? Bir tane günlüklerde trend çizdim. Gap noktamı işaretledim. Buraya bir alarm attım. Başka hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Buradaki gap bakın aşağıdaki trend desteğinden ne oldu? Bakın aşağıdaki trend desteğinden döndü. Arkadaşlar ne oldu? Şu anda bana bir aylık bir sürede %70 para kazandırdı. Çok fazla bakın çok fazla şeye gerek yok arkadaşlar. O kırıldı gidiyor, bu kırıldı gidiyor'a gerek yok. Şimdi krtek tarafında bakın dikkat etmem gereken ne var? Trend, trendin yönü. Bakın. Trendimi çiziyorum her zaman yaptığım gibi. Şurada ne oluyor arkadaşlar? Market yapım bozuluyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Bakın. Market yapım bozulduktan sonra ne çiziyorum arkadaşlar? Şuranın trend likiditesi alındıysa breaker block çiziyorum. Bakın. Breaker bloğumu çiziyorum. Burayı ne olarak işaretliyorum? Breaker block. Likidite şartı diyor. Buranın likiditesi alınmış mı? Market maker piyasa yapıcı buranın trend likiditesini almış. Bakın. Fiyatın tekrar satış yediği yeri görüyor musunuz arkadaşlar? Trend kırıldıktan sonra breaker block'a kadar bir tepki veriyor. Daha sonra ne oluyor? Alçak tepeler, bakın alçak dipler olarak devam ediyor. Ta ki şurada yaklaşık bir 8-10 günde hisse senedi konsolide oluyor. Aşağıda trend desteğine değiyor ve yukarıya doğru arkadaşlar tekrar ne yapıyor? Yüksek tepeler, yüksek dipler oluşturmaya başlıyor. Fiyat burada breaker bloğa geldi arkadaşlar. Ben elimdeki pozisyonları kapattım. Yaklaşık buradaki pozisyondan %68 ile %70 arasında bir kar elde ettim. Ya burada ama şey değil arkadaşlar. Bakın ben bildim demek değil. Mesela burada tekrar trend yukarıya doğru giderse şu bölge bakın. Buradaki trendi neresi kırdırıyor? Burası kırdırıyor. Mesela burada benim öyle bir nokta işaretlemem lazım ki tekrar bakın fiyat buraya geldiği zaman burası benim bearish order bloğum olarak çalışması lazım. Ya bunları arkadaşlar bakın her imbalance'ı bakın trend likiditesi alınmadık her bölgeyi. Bakın şurası nedir? Likiditesi alınmadık bir bölge. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Burayı mesela ben ne diye destek diye işaretliyorum. Çünkü bir sürü insan bakın fiyat buraya geldiği zaman bakın burayı destek olarak görecek. Buranın ne oldu? Trend likiditesi alındı. Mesela şu bölge. Burayı yapan arkadaş, tahtayı yapan arkadaş. Burayı benim ne olarak görmemi istiyor mesela? Şurayı ya da bakın. Burayı benim direnç olarak görmemi istiyor. Burası nedir arkadaşlar? Bir likidite alanıdır. Burada ne yapar? Likidasyon sağlar. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buralar hep likidasyon bölgeleri. Bunları muhakkak grafiğimizde işaretlememiz gerekiyor. Daha sonra bu bölgelerin trend likiditeleri alındıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bunları grafiklerimizden kaldırmamız gerekiyor. Order bloklar çok önemli. Bakın. Şurada bir trend kırılımı oldu. Bakın 4 saatliklere dönüyorum. Orada gap'te alım yapmak aslında belki de bir hata. Yani burada trend dönüşü beklemek mi daha doğru? Gap'i mi beklemek daha doğru? Arkadaşlar bakın bu işi profesyonel yapan insanlar ne yapıyor biliyor musunuz? Adamlar gap'lerle falan da ilgilenmiyor. Ben size söyleyeyim. Adam diyor ki kardeşim ben buradaki trend kırılımını görmeliyim. Bakın şurada ne oldu? 4 saatliklerde benim buradaki arkadaşlar trend yapım yukarıya bullish olarak kırıldı. Bakın bullish olarak. Şimdi burası kırıldığı zaman şu bölge önemli bir bölge. Bakın bunu saatliklere inmemiz lazım da şöyle çizeceğim arkadaşlar. Bakın. Şurası nedir? Aşağının trend likiditesi alındı. Burası tabi breaker block arkadaşlar. Yine likidite şartı var. Yani bu işi çok profesyonel yapan, yani benim önümüzdeki 3-5 yıl içerisinde olmak istediğim seviye bu. Yani adam buradaki trend kırılımını görüyor. Bakın şuradaki trend kırılımını görüyor. Ondan sonra ne yapıyor? Buradaki order bloklarını işaretliyor. Diyor ki kardeşim fiyat buraya dönerse. Fiyat buraya dönmüş mü? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın. Fiyatın tekrar destek aldığı nokta. Bu arada aklınızda olsun. Çizdiğiniz bloklar çok önemli arkadaşlar. Bakın çizdiğiniz bloklar. Fiyat oradan değdikten sonra bakın aldığı tepkileri görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın fiyat buraya değmiş, kapanış. Buraya değmiş, kapanış. Daha sonra bakın fiyat ikinci değiyor ve arkadaşlar yukarıya doğru görüyor musunuz? Yani sırf şuradaki bakın çok basit şeyler sizi Sadece trend yönünü çizmek, order blokları işaretlemek, gap'leri işaretlemek. Bakın arkadaşlar şurada size %61, %62 para kazandırabiliyor. Geçen bir örnek verdim. 25 bin lira bir paranız var. Bunu bir seferde ikiye katladınız, 50 bin liranız oldu. İkinci seferde 50 bini ikiye katladınız, 100 bin. Üçüncü sefer 100 bini ikiye katladınız, 200 bin. Dördüncü sefer 200 bini katladınız, 400 bin. Beşinci seferde 800 bin. Altıncı seferde 1.6 milyon lira. Bakın arkadaşlar borsada yıl içerisinde böyle 5 tane 6 tane hareket yakalamak mümkün. O yüzden rica ediyorum arkadaşlar, bakın benim YouTube kanalımda şu çeşit insanlar yoktu. Genelde ben çiziyordum, anlatıyordum. Ben klasik teknik analiz yapıyorum, harmonik yapıyorum, price action yapıyorum arkadaşlar. Yani öğrenmek istediğim mesela Elliott dalga teorisi var. Çok karışık. Yani bu işi gerçekten profesyonel yapan insanlar Elliott dalgaları, çizimleri parayla satılıyor. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'ne. Siz oradaki dalga çizimlerinden bir tanesini aldınız, kaçırdıktan sonra tekrar para verip alıyorsunuz ve ciddi paralar. Yani dalga saymak çok zor arkadaşlar. Diş fırçasını iple gezdirirsiniz yani köpek niyetine. Çok gerçekten o işi hakkıyla yapmak çok zor. Mesela benim ileride öğrenmek istediğim o var. Ancak yani en azından arkadaşlar bakın bir trend desteği. Bakın çok basit ya, bir tane trend desteği arkadaşlar. Aşağıdan gelen günlüklerden bir tane trend desteği. Trend desteği ne yapıyor biliyor musunuz? Sizi orada bir alım, altında da diyorsun ki kardeşim benim burada stopum 100 bin lira yatırdım. Stopum ne kadar, stop mesafem alımdan sonra? 2000 lira, %2. Yukarıya giderse ben bunda 70 bin lira para kazanacağım. RR oranım ne? Çünkü order bloğumu da işaretledim. RR oranım ne? Riske ettiğim her 1 lira için 35 lira para kazanıyorum. Şimdi bunu yaptığınız zaman iş kumar olmaktan çıkıyor arkadaşlar. Ya bu böyle bir hem teknik analiz eğitim videosu gibi olsun istedim. Hem de bu ara kanala çok fazla insan dadandı. Nereden döner onu söyle. Kaça gider onu söyle. Yarın tavan yapar mı onu söyle. Arkadaşlar bakın, kısa süreli hareketleri kimse bilemez. Bildiğini söyleyen adamlardan da uzak durun. Yani bu iş şey değil arkadaşlar. Bir 100 metre koşusu değil. Yani bu iş bir maraton. Burada bir süreç var. Kazanıyorsunuz, kaybediyorsunuz, stop oluyorsunuz. Bakın demin verdiğim örnek sizi kumar oynamaktan kurtarır. 100 bin lira param var. Stop mesafem ne kadar? Düzgün bir analiz yaptım. Stop mesafem ne kadar? 2500 lira. 10 tane pozisyon açtım arkadaşlar. Bakın 10 tane pozisyon açtım. 8 tanesinde stop oldum. Çok beceriksiz bir trader'ım ya. 100 bin liram düştü 80 bin liraya. Doğru mu arkadaşlar? 2 tanesi hedefe gitti. Bakın 2 tanesi hedefe gitti. RR oranım neydi burada? 1'e 35.
2500 lira zarar ettiğim her pozisyon için kaç para kazandım arkadaşlar? 140 bin lira. Geç onu 100 bin lira de. Ne kadar stop oldum? 20 bin lira. Arkadaşlar 80 bin lira para kazandım. Yani bunların hesabını yaptığınız zaman işte para yönetebiliyorsanız, kendi çizdiğiniz sisteme bağlı kalabiliyorsanız para kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın, çok fazla YouTuber var. 3 tane 4 tane indikatörle analiz olmaz. Yanlış anlamayın. Ben hani indikatör kullanan insanları kınamıyorum, şey yapmıyorum ama yani bu grafiğin içinde olmalısınız. Bu bize ne söylüyor? Ne yapıyor? Yarın öbür gün döndüğü zaman trend hangi yönde? Nerelerde satış gelebilir? Nerelerde alıcı gelebilir? Bunları muhakkak ama muhakkak kestirebiliyor olmamız gerekiyor. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.